Ruşen Eşref Ünaydın. Atatürk, Tarih ve Dil Kurumları. Türk Tarih Kurumu. 1954. Amiral Bristol ile bir konuşma. İşçi başıların, iş işledikleri esnalardaki gibi o iş konuları üstünde zihin sarf edip yemekte, kırda, gezintilerde, davetlerde, toplantılarda hep o konulardan bahsetmeleri kabilinden, onun da o zamanlar zihnine ve diline doladığı konuşmalar ve ettiği latifeler aklıma geliyor. Mesela, yemekte. Ben balık yemem, ecdadımızı yemem, diye taze barbunyaları geri itişi. Bilir misiniz Monşer Amiral? İnsanlar, sürfeler gibi sulardan çıktılar en önce. İlk ceddimiz balıktır, diye güldü ve sonra. İşler daha daha ilerledikçe o insanlar, primat zümresinden türediler. Biz, maymunlarız, düşüncelerimiz insandır.